Dünyanın en hızlı arabaları hangileri? Bir otomobilin dünyanın en hızlı arabası unvanına sahip olması için birkaç özelliğe sahip olması gerekir. Bu otomobillerin genellikle çok güçlü bir motora veya büyük bir batarya paketine sahip olması, dünyanın en hızlı arabası olması için gerekli kriterlerdendir. Aerodinamik dışında arabanın hafifliği yüksek hızı etkilerken, lastikler de yüksek hıza ulaşmasında büyük rol oynar. Bugatti Chiron Super Sport üç yüz artı Bugatti, yıllardır lüks hiper otomobil modelleriyle anılan bir markadır. Bugatti Chiron Super Sport üç yüz artı güç veren ise dört turbo şarjlı V on altının geliştirilmiş versiyonunun kullanılmasıdır. Bu sayede hız daha da yükselmiştir. Bugatti'nin Chiron Super Sport üç yüz artısı artık piyasadaki en hızlı araba olmasa da, hala ismi en hızlı araba iki bin yirmi dört listesinde yer almaktadır. Bunun nedeni ise döneminde dört yüz seksen üç kilometre sınırını aşan ilk araba olmasıdır. iki bin yirmi dörtte hala form ve işlev, aerodinamik, estetik arasındaki kusursuz dengesiyle hız ve stili bir araya getiren ender modellerdendir. Bugatti Bolide. Dünyanın en hızlı arabaları listesindeki bir diğer isim güzelliği ile dikkat çeken Bugatti Bolide modelidir. Tam olarak saatte dört yüz doksan sekiz kilometre hıza sahip bu model, sıfır ile yüz arası hıza ise sadece iki virgül on yedi saniyede ulaşabilmektedir. Bu özelliği ise onun en efsanevi özelliklerinden biri olarak kabul edilir. Bugatti Bolide, bu kusursuz rakamları kaputunun altında bulunan sekiz litrelik dört turbolu V on altı motordan almaktadır. Yerden yüksekliği sadece doksan dokuz santimetre olan Bolide, hızlı ve spor araba arayan herkesin hayallerini süsleyen bir modeldir. Hennessey Venom F beş Hennessey, en hızlı arabaları takip edenlerin yakından bildiği bir isimdir. Venom F beşin tasarlanmış olmasının en büyük amacı ise dünyanın en hızlısı olmaktır. Bu nedenle Venom F beş, dört yüz seksen dört kilometre bölü saat gibi bir hıza sahiptir. Venom'a bu hızı veren motor ise Hennessey yapımı altı virgül altı litrelik Fury V sekiz motorudur. Bu motor bin sekiz yüz on yedi beygir gücüne ulaşmak için çift turboya sahiptir. Ayrıca model sıfırdan yüz kilometre hıza iki saniyenin altında ulaşmaktadır. Koenigsegg Jesko Absolut, iki bin yirmi bir yılından beri üretilen Jesko Absolut, iki bin on dokuz yılında Cenevre Otomobil Fuarı'nda ortaya çıkmıştır. Daha önce Koenigsegg Agera'nın yerini alan Jesko, ismini firmanın kurucusu Jesko von Koenigsegg'den almaktadır. beş litrelik V sekiz alüminyum motora sahip İsveç markası Koenigsegg Jesko Absolut, çift turbo şarj imkanı sunar. Model, beş yüz otuz bir kilometre bölü saat gibi inanılması güç bir hıza ulaşabilmektedir.
Bu sayede de en hızlı arabalar kategorisinde dünya rekorunu elinde tutar. Devil on altı iki bin yirmi dört için dünyanın en hızlı arabalarından biri Devil on altı olarak kabul edilmektedir. Devil on altı, benzersiz güç ve hızıyla tüm mevcut rekorları kırmaya çalışan bir arabadır. Otomotiv dünyasında şaşırtıcı istatistiklere sahip olan bu araba, beş bin yedi beygir gücü ve seksen bir milimetre quad turbo, on iki nokta üç litre V on altı motor gücüne sahiptir. Bununla birlikte Devil on altı'nin iki yüz kilometre azami hıza ulaşan V sekiz versiyonu da satışa sunulmuştur.